Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün UEFA Şampiyonlar Ligi'nde grubun ikinci maçında Beşiktaş Ajax deplasmanında iki bir mağlup oldu. Biliyorsunuz Beşiktaş'ın sakatlıklarının durumunu. Beşiktaş bu zor deplasmandan iki sıfır mağlup ayrılması gene iyidir. Ben vallahi ben Beşiktaş'ın altı sıfır ya da beş sıfır gibi net bir skorla mağlup olacağını düşünüyordum. Beni utandırdı Beşiktaş. Öncelikle goller on yedinci dakikada Berghuis, asist Tadic, kırk üçte Haller, kırk altıda oyuna giren oyuncu Gökhan Töre, Ozan Özyakup, oyundan çıkan Rıdvan Yılmaz, Salih Uçan, altmış üçte sarı kart yedi Sergen Yalçın. Çünkü gol oldu. O gol net bir goldü. Beşiktaş'ın golü yendiğini düşünüyorum. Bu maç iki bir bitmesi gerekiyordu. Fransız hakemin gene bir şerefsizliğine düştü orada. yetmiş birinci dakikada Neres'le Klaassen oyuna girdi. Antony ve Berghuis oyundan çıktı. yetmiş üçte Azerbaycanlı bir oyuncumuz kardeşimiz oyuna girdi. Vardar oyuna girdi. Umut Meraş sakatlanarak oyundan çıkmış durumda kaldı. Sarı kartta Can Bozdoğan doksan artı ikide Batshuayi ile sarı kart yedi. İstatistiklerde yüzde altmış yedi, yüzde otuz üç, gol denemeleri yirmi üçe dört, kale vuruş, kaleye bulan şut yediye sıfır. Ee, şurada çok önemli bir şey var. Tehlikeli ataklar yüz yirmi bire on bir, ataklar yüz elli dörde elli yedi, başarılı pas altı yüz elli dörde iki yüz yirmi yedi, yedi yüz yirmi beş pas, iki yüz seksen dokuz pas, fauller sekiz on bir, kaleci kurtarışı sıfıra beş, taçlar yirmi iki on üç, offside bire iki, korner ikiye üç. Kadroya gelirsek kalede Pasveer, Manzaroi, Timber, Martinez, Blind, Gavranovic, Berghuis, Alvarez, Antony, Haller, Tadic, Ersin Rosier, e, Serdar Saatçı, N'Sakala, Umut Meraş, Josef de Souza, Rıdvan Yılmaz, Can Bozdoğan, Salih Uçan, Kenan Karaman Batshuayi ile on bir ile çıktı. Puanlarımız şu şekilde. Ajax altı puan, Dortmund üç puan, yani üç puan ikinci sırada. Beşiktaş üçüncü sırada sıfır puan, Ajax dördüncü sırada sıfır puana sahip arkadaşlar. Saat yirmi ikide birazdan oynanacak maç Borussia Dortmund evinde Sporting Lisbon'u ağırlıyor arkadaşlar. O maçta ya üçüncü ya da dördüncü olacak bu maçta. Beşiktaş'a geçmiş olsun diyoruz. Diğer maçlarda başarılar diliyoruz.